Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T P komutunu öğreniyoruz. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce e, normalden başlayalım. Arkadaşlar, bu e, bildiğimiz T P komutu. E, işte böyle T P komutu. Redstone'a gerekiyor. Hem böylesi var, hem de böylesi var arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de bunun e, tuzaklı sandığı var. E, ben de bunu bir e, map'tan öğrendim. Yani haritadan öğrendim. Bunun komutu da şu arkadaşlar. Arkadaşlar, değeri, değeriyle aynı bu. E, ama sadece e, redstone şeyi değişik. Redstone e, redstone'si değişik. Yani tuzaklı sandık olması lazım. Yoksa normal sandıklı olmuyor. Böyle o da. Arkadaşlar, son olarak da e, komut bloğuyla portal yapımına geçiyoruz. Portal yapımında e, bunu yazmanız gerekiyor. Şu e, harflere dikkat edin arkadaşlar. E, harflerin yanına e, koordinatı yazıp e, koordinatı yazıp e, virgül koyuyoruz. Virgülü unutmuyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle göstereyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi portalımız hazır. Şuraya da bir su ekleyelim. Arkadaşlar, ben modelini böyle yaptım. Siz isterseniz farklı şekiller yapabilirsiniz. Öyle. Arkadaşlar, olmuş durumda. Ee, video beğenip like atarsanız sevinirim. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz.